Aktif Görme Engelliler Derneği ve Beyazbaston Gazetesi olarak engelli vatandaşların kent içi erişebilirliği konusunda mücadele etmekteyiz. Bu mücadelelerimizden birisi olan Raylı Sistemler Daire Başkanlığı'na ait olan metro ve Ankara'daki eksiklikleri geçtiğimiz videoda tespit etmiştik. Videoda tespit ettiğimiz sorunlara ilişkin Raylı Sistemler Daire Başkanı Serdar Bey'in odasında Hizmet İyileştirme Daire Başkanı ile yapmış olduğumuz toplantıda sorunlarımızı dile getirdik. Yaptıklarımızı ve yapamadıklarımızı paylaştık.
Peki Sayın Başkanım, Ankaray ve metrolardaki güvenlik personellerinin size karşı davranışları nasıl?
Videomuzda dile getirdiğimiz gibi Ankaray ve metro personellerinin engelli vatandaşlara karşı davranışları konusunda bazı şikayetlerimiz oluşmuştu. Bu şikayetlerimiz örneğin görme engellilerle ilgili idi. Görme engelliler o mekanı tanımak, mekanı öğrenmek için mutlaka kendi başına dolaşması gerekiyor. Ama metro personelleri ve güvenlikleri tarafından bizim istemimiz dışında bize yardım ettikleri görülmekteydi. Biz buna karşı çıktık. Biz tamamen hizmet edilmesine karşı çıkmadık. Eğer bir görme engelli vatandaş güvenlik personelinin bize yardıma ihtiyacınız var mı sorusu karşılığında eğer yardıma ihtiyacımız varsa biz bu yardımı güvenlik personellerinden alırız. Bunda hiçbir sakıncası yok. Ancak Güvenlik personeli yardıma ihtiyacımız yok dememiz halinde bizi takip etmesi, bizi peşimizden izlemesi, uzaktan yardımla bizi yönlendirmesi, bizim zihnimizi karıştırmakta ve o mekanı tanımamız konusunda bizi yanlış yönlendirdiği görüldüğü için özellikle bağımsız hareketi iyi olan görme engellilere yardım istememeleri halinde yardım etmemelerini talep ettik ilgili makamdan. İlgili makam da bizim talebimizi dikkate alarak sorunu kısmen çözdü. Daha ileride eğitim yapılacağını tarafımıza ifade ettiler.
Teşekkürler. Özellikle görme engelliler için kamusal alanlarda proje kapsamına alınan hissedilebilir yüzeylerle sarı iz yolları metro ve Ankara'da eksiksiz uygulanıyor mu?
Raylı Sistemler Daire Başkanlığı'nda yapmış olduğumuz en son toplantıda bu sorunu tekrar dile getirdik. Daire Başkanımız Serdar Bey, Ankaray hattı üzerindeki istasyonların hissedilebilir yüzey dediğimiz sarı iz yollarının tamamen kendi imkanları ile yaptıklarını tarafımıza ifade ettiler. Biz de bazı istasyonlarda konuyla ilgili tespitimizi yaptık ve bunun yapılmış olduğunu gördük. Ancak metro hattı için bu böyle değil. Daire Başkanımız metro hattı ile ilgili hissedilebilir yüzey sarı iz yollarının 2023 mali bütçesinde ele alınacağını, başta Kızılay İstasyonu olmak üzere bütün hissedilebilir yüzeyin önümüzdeki yıl hizmete sokulacağını ifade ettiler.
Bir diğer soru, Raylı Sistemler Daire Başkanlığı tarafından görevlendirilen personellerle birlikte tespit etmiş olduğumuz Söğütözü ile Koru arasındaki sahanlık ile rayların olduğu bölüm arasındaki yüzeyin olmadığını gördük. Bu konu ile ilgili ne yapılacak?
Bu tamamen hissedilebilir yüzey altyapısı ile ilgili proje kapsamına alınacak. Bize anlatılan bu. Ben orayı çok önemli buluyorum. Çünkü platform ile tren arasında kalan, raylı sistemler arasında kalan o sarı çizginin üstünde kabartma olarak hissedebileceğimiz, hissedilebilir yüzey olması gerektiği, bunun önemli olduğunu kendilerine ifade ettim.
Çok güzel. Metro çarşılarındaki bankolar ve mağazalar size engel oluyor mu? Bir başka sorun zannedersem.
Şöyle, bizi yöneten ister yerel yönetimler olsun, isterse merkezi yönetim olsun, konuyla ilgilenen engelli derneklerinden görüş almadan bu hizmeti bize sunuyorlar. Dolayısıyla bu hizmette eksiklikler ortaya çıkıyor. Şöyle ki, metro çarşı katları ve istasyonlarda özellikle bankolar önemli. Bankoların çok yakınına hissedilebilir yüzey dediğimiz sarı iz yollarını proje kapsamına almakta ve oraya montajını yapmaktadırlar. Bu da bizim orayı sağlıklı ve güvenli kullanmamız için bir engel teşkil etmekte. Ayrıca bu sarı iz yolları dükkanların ve bankoların önüne gelmeyecek ve tamamen bağımsız bir şekilde projelendirilmesi gerekiyor. Bunun için de biz derneklerden görüş ve düşüncelerimizi almaları gerekiyor.
Çok güzel. Yine başka bir soruyla size hitap etmek istiyorum. Asansör ve trenlerdeki şikayete konu olacak eksikleri Ankara Büyükşehir Belediyesi 153 çağrı merkezinde kayıt oluşturmak için ne yapıyorsunuz?
Bu da önemli bir soru. Biz metroya bindiğimizde ya da Ankaray hattını kullandığımızda bindiğimiz trenin, atıyorum, anons sistemi çalışmıyor ya da farklı bir şikayetimiz var. Biz görme engelliler olarak o trenin kodunu bir başka vatandaşa sorarak öğrenmek durumunda kalıyoruz. Videomuzda tespit ettiğimiz gibi Ankara Büyükşehir Belediyesi Raylı Sistemler Daire Başkanlığı buna duyarsız kalmadı. Braille alfabesi ile en çok kullanılan noktalar olan kapı girişlerine Braille alfabeyle tren kodlarının yazılacağı ve ihale aşamasına geldiğini bize ifade ettiler. Ayrıca aynı konu asansörlerle de ilgili. Asansörlerdeki arızaları 153 çağrı merkezine kayıt oluşturmak istediğimizde bize en önce sorulan soru asansörün kodu. Metroda olduğu gibi asansörlerin de içine ve dışına asansör kodu Braille alfabeyle yazılacak ve biz şikayet oluşturduğumuzda bunu kayıt oluştururken yazdıracağız.
Çok güzel. Çalışmamızda videoda tespit ettiklerimiz arasında bulunan iki tren arasındaki boşluk ile platformla tren kapısı arasındaki boşlukla ilgili görüşmede sorun çözüldü mü?
Şöyle, bu sorunumuz özellikle Ankaray hattında. Ankaray hattının daki tren boşlukları henüz sorunumuz çözülmedi. Kapılarla platform arasındaki boşluk ise bir mekanik plaka halinde yapılmış olan bir malzeme ile tekerlekli sandalyeli vatandaşların platformla tren kapısı arasındaki boşluğa sıkışmadan o plaka aracılığıyla trene binmeleri ve inmeleri sağlandı.
Çok güzel. Yine bir diğer sorumuz. Seviye 2 model olarak adlandırılan trenlerin NATO yolu ile Söğütözü arasında hizmet vereceği öngörülmüş. Söz konusu hatta senkronize kapı modeli mevcut mu?
Aktif Görme Engelliler Derneği olarak engelli vatandaşların sağlıklı ve güvenli seyahatlerini sağlamak için etkin mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu bağlamda Fen İşleri Daire Başkanlığı Projeler Şube Müdürlüğü'nden yetkili bir memurla görüştüğümüzde söz konusu trenlerin engelli ulaşımıyla ilgili en son teknolojik altyapısı yapıldığını tarafımıza ifade ettiler. Ayrıca Raylı Sistemler Daire Başkanımız Serdar Bey ile görüşmemizde de ele alındı. Seviye 2 dediğimiz trenlerin alınacağını ve bu trenlerin hizmete sunacağını bize ifade ettiler. Bu trenler senkronize kapı yani PAX sistemi ile çalışan trenler olacak. PAX sisteminden kastımız platform ile raylar arasında bir perde olacak. Tren geldiğinde o perdelerdeki kapılar tren kapıları ile birlikte eş zamanlı açılması mümkün olacak. Söz konusu hat NATO yolu ile Söğütözü arasında hizmet verilecek.
Peki Sayın Başkanım. Yine bir diğer soruyla size hitap etmek istiyorum. Sıhhiye ve Batıkent metro istasyonlarındaki asansörlerin önünde bulunan merdivenlerin revizesi hakkındaki sorunlarını çözüme ulaştırdınız mı?
Bu çok iyi bir soru. Bu özellikle tekerlekli sandalye kullanan ve puset kullanan vatandaşlar için önemli. Buralarda asansörün önüne bir merdiven geliyor. Bu merdivenden tekerlekli sandalyeli vatandaş yardım almadan istediği yere gitmesi mümkün değil. Buralara Bir platform yapıldı. Eski usul bir platform. Bu platform genellikle demeyeyim hiç çalışmıyor. Bunlarla ilgili girişimlerimiz sonucunda Raylı Sistemler Daire Başkanımız Kent Estetiği Daire Başkanı ile görüştüğünü, buralara rampa yapılacağı yönünde çalışacaklarını tarafımıza ifade ettiler. Sığıye özellikle Strasbourg girişinden girdiğimizde oraya rampa yapacaklarını söylediler. Bu rampanın %6 ya da %7 eğimli bir rampa 5-6 metreyi buluyor ve bu 5-6 metre mesafe her iki turnike istasyon girişine engel oluyor. Bunun da biz görme engellilerin orada rahat dolaşımını engelleyeceğini, ortadan geçen bir platformun bizim yön tayinimizi zorlaştıracağını ifade ettik. Strasbourg tarafından girilen girişte sol tarafa denk gelecek şekilde turnikelere doğru duvar kenarının müsait olduğunu, eğer mümkünse bu şekilde bir rampanın yapılması uygun olacağını ifade ettik. Batıkent için de aynı şey söz konusu. Bu Batıkent'in karşılıklı merdivenler var. Her iki tarafında revize edilmesi gerekiyor. Bunun için kısa birkaç merdivenlik asansörlerin ya da oraya mümkünse bir rampa yapılacağını tarafımıza ifade etmişlerdir. Aktif Görme Engelliler Derneği olarak bütün bu çalışmalarımızın devam edeceğini, engelli vatandaşların, geçici engelli vatandaşların ve puset kullanan vatandaşlar için ulaşımın en iyi şekilde sağlanması için mücadelemizi devam ettireceğiz.
Anlıyorum Sayın Başkanım. Şimdi röportajımızı sonlandırırken şöyle bir genelleme yapmak istiyorum Sayın Başkanım. Bilmem doğru olur mu? Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından sunulan hizmetlerde niçin eksiklikler oluşuyor? Bu eksiklikleri bertaraf etmek için ne yapılması gerekir? Yani bir geniş kapsamlı bakmak istiyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle ki ülkemizde engelliler adına çıkartılan yasalar var. Bu yasalar Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi ile destekleniyor. Eğer Birleşmiş Milletler Engelli Haklarına aykırı ise yasalarımız Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ne göre uyarlanmak zorunda. Belediyeler ya da ilgili kuruluşlar bu hizmeti sunarken ya da bu hizmeti satın alırken ihale sonucu yapıyorlar. Bu ihalede özellikle 5378 sayılı kanunun geçici 2. 3. ve 7. maddelerine göre şartnameyi hazırlamaları gerekiyor. Bunun yanı sıra TS Standartları Enstitüsü'nün konuyla ilgili çalışmaları da mevcut. Bu standartlara göre yapılacak ihalelerde tamamen uygun yapılırsa biz engelli vatandaşların tamamen sorununun çözüleceğini düşünüyoruz. Fakat hizmet satın almalarda bu tür şeylere dikkat edilmiyor. Biz de dernek olarak bu konuya dikkat çekmek için özellikle ihalelerde 5378 sayılı kanunun 7. ve geçici 2. 3. maddelerine, Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmelerine ve TS standartlarına göre ihale yapılması gerektiğini ifade ediyoruz. Beyazbaston gazetesini beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.
Her şey için çok teşekkürler Sayın Şerafettin Başkanım.